Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğiniz Demir Ligi'nde Kara Hasatlı Jungle Khazix oynuyoruz. Bakalım nasıl tekler bizi bekliyor. Nasıl bir oyun bizi bekliyor. Karşıda ilginç ürünlü bir Ryze'ımız var. Hep taşla girmiş. İlginç bir seçim. Graves bu arada Kha'Zix'e karşı güçlü bir ormancı arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Top lane'de Ignite'lar çekilmiş. Karşı Ryze teleport almış. Bakalım Graves oyuna çok hakim değilse kayıtlamaz. Kayıtlamayacağı için de canı az gezer ormanda. Biz ona bir baskın atabiliriz belki. Şöyle şunları. O ne ya öyle? Hayda. Çocuklar öldüler. İki A D C'ler ama öldüler. İlginç. Gerçekten ilginç yani. Allah Allah. Bot lane'imiz intleyecek. Bu çok bariz belli oldu. Ryze yok piyasada. Ulan benim bunlar Bloom'a falan mı gittiler? Yok artık ya. Herhalde öyle bir şey yapmamışlardır yani. Yok. Base'den geliyor. Şöyle Bloom'umuza doğru gidelim. Bloom'u alıp açıkçası bir Graves'in ormanına girmeyi düşünüyorum ya da Graves şeyde beklemeyi düşünüyorum. Yampir'in orada Graves'le kapışmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şunu patlatayım ben şimdiden. Oralardaysa görelim. Abi siz ama sürekli ölecek misiniz böyle? Yampir'i alalım. Topta free kill gördüm. Bitsin şurayı. Şöyle aldık killimizi. İnşallah ölmeden buradan çıkacağız. Ölmedik. Burada base'imi atacağım. Umarım Graves gelmez diye dua ediyorum şu anda. Amin amin. Gelmedi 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 gelmedi. Çok iyi. Kill almam önemliydi benim için. Şimdi de bota gitmek lazım. Top jungle'ımı bıraktım bir tık ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. O canlı giremezdim bir daha jungle'a. Graves'le karşılaşma ihtimalim yüksekti. Öldü derim ya. Ölmeyin ama kardeşim lütfen ya. Öf. Yeter. Gerçekten yeter. Aa, Graves, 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 Graves. Graves burada bir yerde bu arada ya. Ama beni görüyorlar. Brand geliyor. Brand o canlı buraya gelse tek atarım. O yüzden bekliyorum. Nerede oğlum bu? Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah aşkına girmiş kulenin altına iki level kafayı yersin ya. Tipe bak tipe. Hmm, mid lane'imiz de kesti bari. Neyse en azından Brand kill'ini aldık oradan shut'tan. Ölmeyin orada lütfen. Ay altı level olmuş Diana. Harcadı V P Diana. Helal lan sana çocuk. Maç arkadaşlar karşıda bir iki Smurf var gibi. Graves hiç fena oynamıyor gibi. Bot lane de hiç fena değil gibi. Bakalım. Hı, geldim geldim. Geldim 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 geldim. Çok güzel. Burada o kill'i alamasak üzülebilirdik. Ama aldık sonuç itibariyle. Tamam. Şey burada. Base burada. Ben şuradan şu Yampiri'yi araklayıp aradan çıkabilir miyim acaba?
Tamam, gayet iyi. Gayet gayet iyi. Graves red'ine gidecek şimdi. Red'inden benim ormanıma girmeyi tercih eder o. Ben şurayı temizleyip ondan sonra ineceğim bot side'ıma. Hatta ve hatta biliyorum ya öyle bir oynayış var kardeşim. Geldim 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 geldim. E gel. Gelsene. Güzel, gayet iyi. Bu kadar basit. Lane'i pushlamasına yardım edebilirdim ama saldım direkt. Şu yüzden saldım arkadaşlar. Ormana dönüp base'e gitmek istiyorum. İyi para var üstünde. Yalnız bizim Caitlyn çok kötü ya. Ne yapacağız bilemiyorum yani gerçekten. Köyü geliştirelim. Graves ejderha gitmiş. Oo, ben Red'inde de diye tahmin ediyordum. Daha yeni base Red'ini alıp daha yeni base'e falan gidiyordur diye tahmin ediyordum yani. Oo, şuradan yetişebilirsem oraya. Bakalım geliyorum. Geliyorum, dayan lan diyeceğim. Da nasıl dayanacaksın ki? Graves daha yeni Red'ine gidiyor. Bu, bu arada bu Graves arkadaşlar Smurf. Çok net söyleyebilirim bunu size. Gerçekten çok net söyleyebilirim, bu çocuk Smurf. Tipe bakar mısınız ya? Kafayı yiyeceğim, harbi diyorum, kafayı yiyeceğim yani. Bak, bütün farmı alacağım bu arada, hiç umurumda bile değil yani. Hı hı. Kankam benden uzaklaş, aman diyeyim. Flash'ı niye attım? Stun'ı yememek için kısa mesafede flash attım. Graves'in blue'su var ama canım çok az arkadaşlar. O ben oraya gelebilir. O yüzden gitmek istemiyorum. Bu arada karşı Graves harbiden Smurf. Smurf'lerin kapışması oluyor. Bakalım hangimiz daha iyi carry'leyeceğiz maçı. Ben kendime güveniyorum, hadi bakalım. Level'da aynıyız hemen hemen. Benim ölmemem lazım. Öyle bir sıkıntı var. Çok fazla shutdown veriyorum. Draktharr almamın sebebi arkadaşlar, çok temiz tek atacağımı düşünüyorum önüme gelene. Dive. Hit dive. Kankam ne yapıyorsun? Oğlum kudurdu lan çocuk, ona gerek yoktu. Farm etsen yeterliydi. Aa deli. Neyse. Word diyelim. Bayağı minyon kaybetti Aatrox. Her türlü Word de. Ben bu kuleyi alır mıyım acaba? Teleport yok. Bayağı bir şey alacağım da buradan kuleyi alabilir miyim bilmiyorum. Oğlum kuleyi aldım lan neredeyse. Vallahi kuleyi aldım arkadaşlar. Bu ilk kule ilaç gibi geldi. Çok temiz. Buradan bu kill'i de aldık. Buradan Aatrox bayağı bir geri düşecek. Düştü hatta yani, o çocuğun oyunu bitti diyebiliriz. Bu arada Aatrox support diyor da yani. Onu tahmin edemez yani. Tahmin etse zaten böyle de oynayamaz.
Bakalım ya, gerek yok be. Şu itemi bitirelim ya. Bakalım. Karşıda kalkan alan hiçbir hero yok ama şu item çok güçlü. O yüzden bilemiyorum alsam mı almasam mı. Almayacağım ya. Şunu alayım ben. Totem temizleriz. İyi bir item o. Bu arada ejder çıkıyor. Graves top tarafındayken ben Blue'suna ve ejderini oynamak istiyorum. Bunların orada yaptığı hatayı söyleyeyim arkadaşlar. Ben artık base atmıştım. Orayı salıp artık onu da ya base atması gerekiyordu ya da benimle beraber geri çıkıp başka şeylerle ilgilenmesi gerekiyor. Mid'e Roam bakabilirdi vesaire vesaire. Büyük bir hata yani bu. Böyle bir gidelim bakalım. Buralarda bir şeyi yakalayabileceğiz mi acaba? Şuna bir tane vuracağım mı kanka? Aa, çocuğa kili salmak için şey yapmadım. Keşke vursaymışım tüh. Çok büyük pişman oldum var ya. Çocuğa kili salmak için gidip adam vurmadım ya. Ulan var ya. Eşeklik bende gerçi. Adama niye kill salıyorsun ki? Ultim olsa ikisini de keserim de. Hadi kardeşim kaybol. Bir daha öyle üstüme koştuğunu görürsem kalbini kırarım. Öyle bir şey yok yani. Korasatı ver bakalım bana. Kankam şuna bir tane vuracağım mı? Zahmet olmazsa sana. Bir tane daha. Çok güzel. İşte bu kadar ya. Adamsın ya. İkinci E'ye geliştireceğim bu arada arkadaşlar. Kuşun ölüyor mu? Öldü. Oy sen nesin? Ah be. Nete nete iyi denedik. O Vayne'le şey gelene kadar bu arada ben burada Graves'in ormanına döneceğim. Sonra da Vayne'le şeyi yeniden keseceğim. Ben Vayne gelirse direkt atlayıp tek atacağım. Çok tilt oluyor çünkü çocuk otuz dokuz farm ne ya. Geldim. Allah rahmet eylesin kardeşim. Bence tatlı maçtı ya. İki tane Smurf Jungle'ın karşılaşmasında biz daha iyi Smurfledik diyebiliriz. Şöyle seni de keselim kardeşim. Şöyle seni de keselim kardeşim. Öyle bir daha üstüme yürüme benim. Akıllanmışsındır umarım. Teşekkür ederim. Ha, E'mizi kullandık ama bu gelir buraya bence ya. Ne dersiniz? Ultimiz yok ama. Bir, bir tane böyle şey gelir, keklik gelirmiş gibi geliyor bana. Buraya. Arayıcımızı basalım. Aynen öyle. Hop. Bir tane değil, iki tane geldi. Kekli düz ovada avlarlar arkadaşlar. Çok bir şey yok yani. Lan yine büyük milyonu kaçırdık. Evet, sur verdiler her zaman gibi. Bence gayet tatlı bir tek atan khazix maçıydı. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Her ne kadar zorlu <laughs> başlasa da bot lane için. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Everybody get your fucking hands up.